Bir araştırma yapılmış. Ve çıkan şey Smart Patch'in içinde bulunan kırmızı Kore ginsengi. Kimler duydu daha önce? Adam otu diye bilinir. Belki böyle duymuşsunuzdur. Ginseng, adam otu. Böyle bir insan şeklinde kök bitki. Toprağın altında 10-15 yıl kalarak olgunlaşan ve toprağın altında 10-15 yıl kaldıktan sonra toplanan ve insanların vücudu için olmazsa olmaz yapı taşlarından bir tanesidir. İçeriğinde onlarca etken madde barındıran başlı başına bir bitki, kök bitki. Şöyle düşünün. Toprakta 10-15 yıl kalarak topraktan tüm vitamini ve minerali alıyor. Biz gıdalardan aldığımız vitaminler ve mineraller genellikle nereden geliyor? Topraktan alınan o minerallerle. Ve ginseng, kırmızı Kore ginsengi bu anlamda muazzam bir etken madde. Eğer zamanımız olsaydı, bıraksalar herhalde bu konuyu bir saat anlatırım. İnşallah bir sonraki programımızda onunla da ilgili bilgi vereceğim size sonunda. Orada daha uzun anlatacağız bu konuyu. Peki neye sağlar ginseng? Özellikle vücudumuzdaki temel nokta neydi? Dolaşımın düzenlenmesi. Dolaşımı düzenleyen, damar elastikiyetini sağlayan bir maddedir bizim için. Vücudumuza aldığımız andan itibaren damar yapımızı düzenleyerek doku ve organlara giden kan akımını destekler. Bağışıklık sistemi üzerine dengeleyici özelliği vardır. Vücudumuzdaki hücre yenilenmesi üzerine artılar katar ve en önemlisi içeriğinde bulunan saponinler sayesinde vücudumuzu temizler. Elimizi, yüzümüzü, vücudumuzu her gün yıkıyoruz değil mi? Defalarca. Amaç ne? Temizlik. Peki temizlik bu kadar önemliyse günde 5 defa 10 defa elimizi yıkıyorken içeriden vücudumuzu hiç yıkadık mı? Normalde imkan olsaydı güzel olmaz mıydı? Nasıl ki dışarıdan mikroorganizmalar elimize yüzümüze bulaşıyorsa tükettiğimiz gıdalardan, soluduğumuz havadan da organlarımızda biriken toksinler var. Bu toksinleri temizleyen maddelere antioksidanlar diyoruz ve saponinler doğada bilinen en güçlü antioksidanlardan bir tanesidir. İçeriden doku ve organlarımızı temizleyen doğal bir maddedir. Smart Patch'in birçok özelliği var. Bu ürünlerle alakalı özellikle şimdi zaman kaybetmeyelim. Sizi buraya davet eden kişilerle sunumdan sonra Cansu Hanım'ın az önce anlattığı ürünün birkaç saniyedeki etkisini herkes görsün. Ama arzu ederseniz bir kişiye burada da yapabiliriz. Kim gönüllü gelmek ister? Buraya ilk kez gelen, ilk kez gelen, bu ürünü hiç görmeyen, sizi alayım.
Buyurun lütfen. Hoş geldiniz. İsminiz?
Muhammed.
Muhammed Bey. Muhammed Bey, bizi tanıyor musunuz?
Yok hayır. Arkadaşımın tavsiyesi üzerine geldim. Daha şey.
Şunu düşünebilirsiniz. Kesinlikle Veysel Beyler toplantıdan önce Muhammed Bey'le anlaştılar. Biz soracağız, siz el kaldırın, sahneye alacağız diye düşünebilirsiniz. Çünkü ben öyle düşündüm. Bu testi yapan herkes ilk başta bunu düşünmüştür. Ya bu gerçek olabilir mi? Ta ki kendinize yapılana kadar inanamazsınız. Çünkü birazdan göreceğiniz şeyler biraz bugün ne kadar görmediğiniz konulardan bir tanesi. Şimdi size birkaç test yapacağım arka arkaya. Bu testlerde karşıya doğru bakın. Benim gibi iki kolunuzu yana açın. Kollarınızı iyice sıkın. Ben yukarıdan bir güç uygulayacağım. Kollarınızı aşağıya indirmeyin. Bastırıyorum, indirmeyin. Şimdi herhangi bir ayağınızı havaya kaldırın. Dengede durmaya çalışın. Güç ayağınız, denge ayağınız sağ taraf. Bastırıyorum, direnin bana. Direnin bana. Direnebiliyor mu? Şimdi aynı şekilde böyle bekleyin. Şimdi tam tersi taraftan bastıracağım. Ve sadece iki parmağımla bir süre sonra dengesi bozuluyor. Şimdi hafifçe yan dönelim lütfen bana doğru. İki topuğunuzu birleştirin. Yukarıdan bir güç uygulayacağım. Ellerinizi şöyle birleştirin. Yukarıdan uyguladığım güçte arkaya gitmeyin, öne gelmeyin. Topuklarınızı yerden kaldırmayın. Anlaştık mı? Hazır mısınız?
Evet.
Otomatik olarak öne geliyor. Uyguladığım güç çok mu fazla?
Orta.
Orta. Şu anda Smart Patch ürününü vücuduna yapıştırmıyorum. Sadece vücuduna temas edecek şekilde omuz bölgesine yerleştirdik. Aynı testi tekrar yapıyoruz. Yukarıdan bastırıyorum. Aynı şekilde öne gelme, arkaya gitme ve topuklarını yerden kaldırma. Hazır mısın? Kaç katı bir güç uyguladım?
3 katı.
3 katı. Bant yine aynı şekilde kalsın. Karşıya doğru dönelim. Kollarımızı yine açalım. İlk uyguladığımız testi yapacağız. Herhangi bir ayağını kaldır. Tekrar. Fark etmez. Az önce şöyle iki parmağımızla dokunduğumuzda düşmüştü. Şu anda kaç katı güç uyguladık?
2-3 katı fazla.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bu ürünle alakalı bu test Bu bantın içindeki etken maddelerin vücuda geçmesiyle olmadı. Çünkü şu şekilde koyarak bu etken madde vücuda geçmez. Hemfikir miyiz? Şimdi buradaki olayı kısaca özetliyorum. Normal şartlarda bu ürünün bir enerjisi var. Ben enerjiye inanmıyorum diyen var mı aranızda? Çok güzel. Çünkü enerjiye inanmayan kendine inanmıyordur. Hayatın her alanında enerji var. Her maddenin, her nesnenin, her objenin bir enerjisi vardır. Buna maddenin kendi öz enerjisi denir. Ve bu öz enerji insan vücudunda ortalama olarak 6500 değeri nötr değer kabul edilir. Bunun üstündeki değerler pozitif, altındaki değerler negatif. Negatif değerler insan vücuduna zarar verirken pozitifler fayda sağlar. Çay, kahve, sigara, kimyasal maddeler, bozulmuş gıdalar 6500 Bovis'in altında. Biz bunları hiçbir zaman tüketmiyoruzdur. Var mı tüketen? Herkes. O yüzden gün içinde enerjimiz aşağıya düşüyor. Tablet, bilgisayar, elektronik manyetik alanlar, Wi-Fi'ler her geçen gün etrafımızda çoğalıyor. Ve bundan dolayı da enerjimiz aşağıya düşüyor. Peki şöyle bir şey duydunuz mu hiç? Toprağa bas, bir enerjini at, nötrle. Duyduk mu?
Evet.
O enerji bu enerji. İkinci bir şey daha duymuşsunuzdur. Hani bir tane gelip bıdı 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 konuşan bir negatif arkadaşınız var. Duydunuz mu? Gelir konuşur, bütün enerjiyi alır gider. Herkes birbirine bakmaya başladı. Hani hatırlıyor musun gibi. Bir de bir arkadaş vardır. Pozitif bir arkadaştır. Bir alo der, yanına gelir, iki sohbet eder, kendinizi iyi hissedersiniz. Var mı öyle arkadaşlarınız? O enerji bu enerji. Bazen şöyle diyorlar. Veysel Bey psikolojik mi acaba bu? Psikoloji olmayan bir şeyin var olması değil. Zaten nöronlarımızın vücudumuzdaki verdiği tepkidir psikoloji. Yani baş edebilme yetimizdir, olaylara bakış açımızdır. Plasebo farklı bir şey. Olmayan bir etkinin olması. Hatta size şöyle bir örnek vereyim. Denizli'de yaşıyorken, Denizli dışından, hadi aynı şehirde olursa belki olabilir de, İzmir'den, İstanbul'dan, Ankara'dan telefon aldığınız oldu mu böyle kötü bir haber? O kadar uzaktan nasıl etkilendiniz? Enerji aslında temasa veya mesafeye hiçbir zaman ihtiyaç duymaz. Her zaman her yerden enerjimizi etkiler. Vücudumuz 6500 Bovis'teki enerji, bantın içinde 100.000 Bovis skalasında bir enerji var. Vücudumuzun kaç katı? Vücudumuzun 15-16 katı, 17 katındaki bu enerji sayesinde vücudumuzdaki güç, denge ve esneklik tamamen dengeleniyor. Bunu TTS International bulmadı arkadaşlar.
Öncelikle buradan başlayalım. Bu yüzyıllardır bilinen, kinesiyolojiden gelen ve Anton Bovis, Fransız bir bilim adamı, Bovis enerjisi buradan geliyor zaten. Onları bulmuş olduğu bir şey. Peki bizim ürünümüz nasıl bunu sağlıyor? İnsan vücudunun bu ürünün içindeki etken maddelere ihtiyacı varsa, bu arada aynı testi Power Patch'le de yapabilirsiniz. Eğer vücudunuzun o etken maddelere ihtiyacı varsa vücudunuza yaklaştığı anda güç, denge ve esnekliğiniz artıyor. Bu ürünün etki mekanizması bu. Şimdi bu kısaca birkaç saniyedeki etkisi. Peki bu ürünü düzenli kullandığınızda nasıl sonuçlar ortaya çıkıyor merak ediyor musunuz? Yani Veysel Bey birkaç saniyede bu oluyor. Tamam, güzel. Bu ürün güç denge bandı değil tabii ki. Vücudumuz için kullanabileceğimiz Smart Patch, adından anlaşılacağı gibi akıllı bant anlamında vücudumuzdaki bütün sistemleri dengeleme özelliğine sahip olan bir ürün. Peki bu ürünleri kimler kullandı aranızda? Daha önceden bu ürünleri kimler kullandı? Kimler yaklaşık olarak böyle bir hafta 10 gündür düzenli kullanıyor? Aranızda sonuç paylaşmak isteyen var mı?
Ben annemin sonucunu paylaşabilirim.
Tamam. Siz böyle alalım. Siz de böyle alalım. Sırayla alayım. Tamam. Sırayla alayım. Önce hanımefendiyi sonra sizi. Buyurun lütfen.
Benim annemde dizlerinde şey var, menisküs yırtığı var 10 yıldır.
Hı hı.
Ondan sonra kireçlenmeler var.
Tamam.
Ayrıyeten bütün şeyleri, menisküs sıvıları bitti. Kadın hiçbir şekilde yerden kalkamıyor. Oturduğu yerden böyle hani sağa sola 3-5 dakikada anca kalkıyor. Abim getirdi bandı. Ben inanmadım. Açık açık söylüyorum. Hiçbir şekilde inanmadım.
Çok normal.
Dedi ki 2 gün telefon açtı. Hatice bandı taktın mı anneme? Hayır. Bandı taktın mı? Hayır. Dedim ki bıktım artık anne dedim.
Neden?
İnanmadım çünkü. Çünkü ben hiçbir zaman görmediğim bir şeye çok fazla hani tecrübe edilmemiş bir şeye inanan bir insan değilim.
Süper.
Biraz sorgulayan bir yapım var.
O zaman soralım mı?
Evet.
Anlatılanlara inanmayan var mı aranızda? Birkaç kişi olabilir. Çok normal.
%50 şüphe yaşar.
Tamam, süper. Çok normal olması.
İnanmadım. Evet, inanmadım kesinlikle çünkü çok sorgucu bir yapım vardı. Sonra anneme dedim ki anne dedim abim arayıp duruyor. Bıktım artık, hadi şu bantı yapıştıralım. Yapıştırmaya başladık biz. Şimdi boynumuzdaki o yuvarlak omega 3'ten sırtına, sonra küçükten ve büyükten dizlerine yapıştırdık.
Tamam.
Ve dünkü gösterisini keşke dedim videoya alsaydım da burada gösterseydim. Dizini şu şekilde gayet rahat bir şekilde oynatıyor şu anda. Ki mümkünatı yok yapabilen bir insan değildi. Topallayarak böyle yürüyen bir insandı. Ondan sonra ve bacağını abimin üzerinden attı oturduğu yerde.
Süper.
Dizlerini bu şekilde büküyor ve bu 15 gün içinde olan şeyler.
Hayır, yattığı
Harika.
3 gündür kendim kullanıyorum.
yerden. Yattığı yerden bacağını eşim.
Evet.
Harika.
3 gündür kendim kullanıyorum. Kendim de rahatsızım.
Daha önce inanmıyordunuz.
Hayır, inanmıyordum. İşin üçüncüsü kobay olarak annemi kullandım.
Sonucu görünce
<laughs>
<laughs> çok güzel.
Ve Hastası, onu da söyleyeyim. Babam KOAH hastası. Hani %60'ından fazlası tıkalı bir ciğere sahip. Balgam çıkarabiliyordu ama bantları sırtına taktığımızdan beri o da 10 gündür yaklaşık kullandırıyorum. Şu anda daha bir rahat nefes alıyor.
Harikasınız. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. İsminiz?
Elif Dağdelen.
Sonucunuzu merak ediyoruz.
Ben bu ürünleri kullanmadan önce halsiz, yorgunluk hissediyorum. Artı
Duymuyorsunuz. Mikrofon alalım. Hemen. Geliyor.
İsmim Elif Dağdelen.
Yakın tutalım.
Ben bu ürünleri kullanmadan önce akşam 9'da uyuyan, erkenden yatan bir insandım. Gün boyu trafikteyim, akşama kadar araba kullanan bir insanım. Eve varınca da tabii yorgunluk hissediyorum ve erkenden yatıyorum. Bir hafta 10 güne yakındır kullanıyorum ben bu ürünleri. Samimi söylüyorum, 2 saatlik, 3 saatlik uyku ile bile ayakta durabiliyorum. Arkadaşımız bazen Ramazan Bey diyor ki ben 4 saat, 3 saat uyudum diyor. Hani geç kalktım falan dedi. Ben dedim ki 6'da yattım, 8'de kalktım, kahvaltıya gittik hatta birlikte. Yani ben hayret ettim bu kadar enerjik olmama. Ondan sonra hani bir de şey vardı benim, hani bir odaklanma sorunum vardı yani. Hani bir şey böyle kafama fazla hani algılayamıyordum. Sonra 2-3 günde bunu da hissetmeye başladım kendimde.
Çok güzel.
Sonra karşı komşum bir teyze gelmiş, yürüyemiyor, yatalak olmuş neredeyse. Kadını getirmişler, ben üzüldüm. Kendi şeyimle hani talep etmeden dizlerinin iç taraflarına koydum o teyzenin, kopararak ikiye, bir tane de beline koydum. 4 gün ben bunu takip ettim. Dün akşam teyzeye gidiyorum geliyorum. Hatta videosu falan da çektim. Hani sizin çektiğiniz videolar gibi Veysel Bey. Kadın bana teşekkür ediyor. Allah razı olsun kızım diyor. Hani teyze diyorum kalk bir yürü falan diyorum. Artık şöyle bir baştan bir gidiyor geliyor bir. Teşekkür ediyor bana, sağ ol diyor. Hani dualar ediyor.
Harika.
Çok güzel böyle bir şey. Birilerine faydalı olmak, sağlığından böyle.
Kesinlikle.
Aynen. Bu kadar. Teşekkür
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Böyle belki de daha bir sürü sonuç var. Sahneye almayacağım. Şöyle sonuç alanları, ürün kullanıp sonuç alanların elini görebilir miyim? İlk kez gelenler bir şey anlatmamıza gerek var mı? Ürünü kullanıp sonuç alanların şöyle bir elini göreyim. Çekindiğiniz için sahneye çıkmadınız anladığım kadarıyla. Tamam, anlaştık. Problem yok. Devam edelim o zaman. Nereden devam edelim? Nerede kalmıştık? Ben unuttum. Ürünlerin sonuçları beni heyecanlandırıyor. Tabii biz bu ürünleri ürettirirken ya bir ürün üretelim işte bir iş yapalım diye değil, gerçekten insanlara fayda sağlayabilelim diye bu formülasyonlar hazırlandı ve üretildi. Daha nice sonuçlar var Türkiye'nin her yerinden. İlk günden beri gelen mesajlar, aramalar, birebir yüz yüze görüşmeler gerçekten bizi mutlu ediyor. Bu ürünlerle alakalı daha yüzlerce, binlerce sonuç alınacak. İlk kez dinleyenler ve duyanların inanmamaları çok normal. Ancak ve ancak bunu nasıl anlayabilirsiniz?
Kullanarak ve deneyerek bu sonuçların gerçek olduğunu görebilirsiniz.